Değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, altmışlı ve yetmişli yılın kuşakların röportajına hoş geldiniz. Babaanneciğim, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Babaanne kurban, ben Sultan Kınalı. Gümüşhane Şiran Tepedam doğumlu. bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. Tepedam'da doğdum, büyüdüm. yirmi bir yaşına kadar Tepedam'da büyüdüm. Ondan sonra İstanbul'a geldim.
Teşekkür ederim. Çocukluk yıllarınızı anlatır mısınız? O dönemde çocuklar neler oynardı?
O dönemde çocuklar neler oynardı? Çocuklar o dönemde giderdik, dağda oynardık. Keçilerimiz vardı, oğlaklarımız vardı. Arkadaşlar toplanırdık, hep beraber giderdik. Keçi güderdik, oğlak güderdik, dağda oynar, saklambaç oynardık. Hep beraber günümüz öyle geçerdi. Kendimize çamurdan ev yapardık, ekmek yapardık. Arkadaşlar toplanıyor, akşam oldu mu evimize gelirdik. Gelirdik, annemiz yemek yapmış, bizi yedirirdi, banyomuzu da yaptırırdı. Ondan sonra yine biraz oynardık, bu sefer yatardık akşamları. Günümüzü öyle geçirdik, çocuk günümüzü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Döneminizdeki eğitim, öğretim nasıldı? Bize köy okullarından bahseder misiniz?
Dönemimizdeki eğitim, öğretim çok güzeldi. Bizim okulumuz bin dokuz yüz altmış iki yılında oldu. Ama biz tabii o zaman ben küçüktüm. Sonra okula başladığımız zaman bizi okula yazdılar. Abim vardı, abim beni okula bırakmıyordu. O beni kovalıyordu, ben gidiyordum. O beni kovalıyordu, ben gidiyordum. Evin etrafında beni dolandırıyordu. Tam fırsatını buluyordum. O okula giriyordu, ben de gidiyordum. Ondan sonra da beni kovamıyordu. O okulda öyle öyle üçüncü sınıfa kadar okudum. Üçüncü sınıftan sonra daha beni okula göndermediler. Ama eğitimimiz çok güzeldi. Öğretmenimiz çok güzeldi. Öğretmenlerimizle diyalogumuz çok güzeldi. Derslerimiz de güzeldi. Saygı vardı, sevgi vardı öğretmenlerimize karşı. O dönemlerimiz daha güzeldi.
Peki okulla alakalı komik bir anınız var mı?
Var. Bir gün ben ders yaptım okulda. Bütün arkadaşlar da, hoca bir ders sordu. Onlar bilmediler, ben bildim. Hoca da bütün sınıf, sınıftaki öğrencileri kaldırdı. Ayak üstü, tek ayak üstüne bunlar hepsi dikildiler. Bana da dedi ki her birisine birer tane şamar vuracaksın. Ben de vurdum, amcamın oğlu vardı. Ona da yavaş vurdum. O benim amcamın oğlu, ona yavaşça vurdum. Ondan sonra da sıra ona geldi. O da geldi, bütün arkadaşlara yavaş vurdu. Geldi sınıfta bana hızlı vurdu. Ama ben ona dedim, ben sana yemin içerim seni döveceğim. Ben onu bahçede yakaladım teneffüs sırasında. Karın içine bastım, ağzını burnunu karnına yoğurdum bunu güzelce. Bu güzel bir anı oldu. <laughs> Bu güzel bir anı oldu.
Eviniz nasıldı?
Evimiz toprak evdi. Eski evler taş duvarı, toprak evdi. Evimizin bacasında büyük bir pencere vardı. İki odamız daha vardı. Bütün arkadaşlar toplanırdık, amca çocuklar toplanırdı. O büyük evde hepimiz oynardık. Saklambaç oynardık. Annem yemek yapardı. Koca bir leğene çorbayı doldurur. Her birimiz bir kaşık alırdık. O çorbanın içinde yer karnımızı doyurduk hep beraber. O evde. O günlerimiz de çok güzeldi.
Evinizde iletişim araçları var mıydı?
E o zaman iletişim aracı yoktu. O zamanlar yoktu.
Peki giysileriniz nasıldı?
Giysilerimiz de nasıldı? Babamız giderdi senede bir kere bize kumaş alırdı. Mesela kaç diyelim, üç metre, dört metre olarak da o zaman santim yani getiriyordu. Kendimiz kesip dikip giyiniyorduk. Giysilerimiz öyleydi.
Peki zamanınız nasıl geçerdi?
Zamanımız çok güzel geçerdi evde. İşle uğraşıyor. Çeşmeye gider su getirirdik. Gelir evde çamaşır yıkardık, bulaşık yıkardık. Çünkü evin içinde sular yoktu o zaman. Hep günümüz işle geçerdi. Çok güzel geçiyordu.
Peki yetmişli yıl ile iki bin yirmi biri değerlendirirseniz neler söylemek isterdiniz?
yetmiş yıldan iki bin yirmi biri değerlendirirsem yetmişli yıllar daha güzeldi. Saygı vardı. Sevgi vardı. Birbirlerine insanlar güzel geçiniyordu. Diyaloglarımız çok güzeldi, geçiniyorduk. Paramızın değeri vardı. Babamız gurbete gider çalışırdı, getirirdi. Biz de evde çalışır yapardık. Ama şu anda yok. Şu anda saygı da yok, sevgi de yok, paranın değeri de yok, geçim sıkıntısı çok. Herkes şu, şu anda daha herkes çile çekiyor. O zaman yoktu. O zaman daha güzeldi.
Teşekkür ederim. Çocukluğunuzda komşuluk ilişkileri nasıldı?
Çocukluğumuzda da komşuluk ilişkilerimiz çok güzeldi. Bizim evlerimiz hep amca çocuklarla hep yan yanaydı. Biz hep amca çocukları toplardık, hep beraber. Oynardık, yerdik. Yememiz de beraberdi, gezmemiz de beraberdi, çalışmamız da beraberdi. Ha, tarla biçmeye giderdik, patates vurmaya giderdik. Ha, birisinin tarlası kaldıysa bütün komşular toplar gider ona yardım ederdi. Yardımcı olurdu, birbirine yardımseverlik çoktu. Birbirine yardım etme, geçim, dirliğimiz çok güzeldi.
Teşekkür ederim. O dönemde çocukların bayramı nasıl geçerdi?
O zaman çocukların bayramı nasıl gezerdi? Biz genç kızların yanına giderdik, gençler toplanıyordular. Ama bizi koymuyordular, biz çocuktuk ya, bizi koymazdılar. Ha, bir tane teyzem vardı, bir tane de amcamın kızı vardı. Amcamın kızı vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Giderdik onların yanına, bizi kovuyordular. Biz de gider kendimize yağ alırdık, un alırdık. Ondan sonra bulgur alırdık, giderdik kendimize pişirir yerdik. Evin ortasına salıncak kurardık, sallanırdık hep beraber. Bu sefer de giderdik toplanır şeker toplardık. Köyün içinde toplanır çocuklar şeker toplardık. O şekerimizi eve getirip götürüp saklıyorduk. Gizli gizli yiyorduk şekerimizi tabii ki. Bu daha güzeldi. He.
Teşekkür ederim. Son olarak röportajımı bitirmeden önce biz gençlere neler söylemek istersiniz?
Siz gençlere öncelikle büyüklerinize karşı saygılı olun. Küçüklerinize karşı da sevgi dolu olun. Ha, okulda öğretmenlerinize karşı güzelce saygılı olun. Derslerinize güzel çalışın, başarılı olun. Size verdiği ödevleri de gelin yine aynısını evde. Evde de annenize, babanıza karşı saygı, sevgi dolu olun. Arkadaşlarınızla beraber güzelce geçinin. Beraber saygılı olun, sevgi çerçeve içinde güzel güzel geçinin.
Teşekkür ederim. Röportajıma katıldığınız için teşekkür ederim. Değerli arkadaşım, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ya ben de size hepinizi öpüyorum. Siz de hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.